Mobilya mağazasına dadanan hırsız kamerada. Hatay'ın İskenderun ilçesinde Modern Evler Mahallesi'nde bir mobilya mağazasına dadanan hırsızlar, bu kez güvenlik kamerasına takıldı.
Çıkart o montunu.
Abi ona bir sorsana, buradan üstten atlayıp kapıdan nereye giriyorlar? Burada.
İki şüpheli işyeri sahibi ile vatandaşlar tarafından suçüstü yakalandı. Edinilen bilgilere göre İskenderun'un Modern Evler Mahallesi'nde faaliyet gösteren bir mobilya dükkanından çalınan malzemeler, güvenlik kamerası görüntüleriyle ortaya çıktı. Gece saatlerinde iş yerinden hırsızlık yapan kişileri fark eden iş yeri sahibi ve çevredeki vatandaşlar, şüphelilerin peşine düşerek iki kişiyi yakaladı ve polis ekiplerine teslim etti.
Var senin.
Abi annem babam yok abi.
Hırsızlık yapacaksın.
Burada yatıyordum abi camide.
Geç şu içeriye bakın. Geç.
Yaklaşık bir haftadır iş yerini hedef alan hırsızların, dükkan önünde bulunan sehpaları çalma anları net bir şekilde kameralara yansıdı. Toplam 4 kişi oldukları belirlenen şüphelilerin, çaldıkları malzemeleri düşük fiyatlarla başka adreslere sattıkları iddia edildi.
Bilgi sahibi
Sehpa. Tamam.
Her gün her gün birer ikişer çalıyorlar.
Polis ekipleri yakalanan iki şüpheliyi gözaltına alırken, firari diğer iki kişinin yakalanması için çalışmalarını sürdürüyor. Olayla ilgili geniş kapsamlı soruşturmanın devam ettiği öğrenildi. Güvenlik kameralarının sağladığı görüntülerin, şüphelilerin kimlik tespitinde önemli rol oynadığı belirtildi.